Arkadaşlar merhaba. Yılmaz Su Tesisatı olarak gene bir dairemize kaçağa geldik. Kaçağımızın olduğu yer buradan aşağı su akıyormuş. Şöyle göstereyim ben kaçağımızın olduğu yeri. Burada gördüğünüz gibi duşakabin var. Tamam mı? Kaçağımızın olduğu yer tam kabinin altına denk geliyor. Tam bunun altına denk geliyor. Şimdi burayı çekeceğiz. Kaçağımız tam buradan nokta olarak çıkacak arkadaşlar. Biraz sonra hep beraber kaçağımızı göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Demin kaçağın yerimi şöyle göstereyim ben size. Tam kabinin altına denk geldi. Kabini tabii çektik. Sağlam bir şekilde. Kaçıran yerimiz de tam şurası. Gördüğünüz gibi tam nokta olarak bulduk. Gönder bakayım. Tamam, okey. Tam burası. Arkadaşlar bize buradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. İyi günler.